Merhaba arkadaşlar. Bugün Jelly Master oyununu oynayacağız. Hmm, ne alsak? Dondurma alacağız. Dondurma başka yokmuş. Bir tane dondurma alalım. Bu arada arkadaşlar, diğer Tankul oyununda daha ucuz eşyalar. Bu ucuz da diğeri daha ucuz. Toplam bin altı yüz T L tuttu. Tavşancıklar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yine böyle videolar istiyorsanız bu videoyu beğenip yüz like olursa, yüz like yani olursak kanalımdaki ve bu videoyu beğenirseniz yine böyle videolar atacağım. Görüşmek üzere. Bye.